Biz yetim büyümüşüm. 1,5 yaşındaydım, babam öldü. Annem büyüttü, büyük annem büyüttü bizi. O zaman 47 senesinde okula gittik yani. 5. sınıfı bitirdik, ilkokulu bitirdim. Kimsesiz, büyük annem vardı. Hayvan beslerdi, affedersiniz, satardı. Ondan işte kurban keserdi. Biz yetim miydik? Ayağımızda ayakkabı görmemişizdir. Çarık giyerdik. O da kurbandan kurbana. Kurban bayramında hayvanı keserlerdi, yediye bölerlerdi. Oradan bir çift çarık, iki çift çarık ne düşerse bize onları giyerdik. Lastik ne? Lastik daha sonra çıktı. İşte okula da çarıkla gider gelirdik ki 3 sene köyümüzde okuduk. 3 sene sonra da başka bir köye gittik. Komşu köyde orada vardı ilkokul. Bizim orada 3'e kadar eğitmenler okuttu bizi. Üç erkek kardeşidik. Büyük abim de askerlik yapmadan vefat etti. O da babam gibi verem hastalığından öldü. Onun da bir çocuğu var. Bize yetim kaldı. Üç kardeşiydik. Kız falan yoktu.
Kurbete çıktım. Burada dayım vardı Beykoz'da. Muhallebiciydi. Rahmetli oldu o da. Onun yanına geldim. Teyzemin kocasıydı yani. Annemin ablasının kocasının yanına geldim. Çırak olarak dükkanına çalışıyordum. Onun çocuklar okuyordu. Ben o dükkana duruyordum. Onlar okula gidiyordu diye. Çocuklarına bak, biz bakıyoruz yani dükkana. Hacı Abdullah'ın muhallebici derdiler. Onlar muhallebici olan İslamoğlu muhallebicileri. Yani onun vardı üç oğlu, bir kız oraya var, bir tane oraya. Üç tane kızı vardı. Ayrıldım çünkü 25 lira maaş veriyor. Dedim o dayı, ben bu maaş az. Ben bundan kaç para, ben yemeğimi, her şeyimi, yatır yerimi veriyor ama az dedim. Hiç olmazsa 50 lira verirsen ben çalışırım. Yoksa çalışmıyorum dedim. Ondan ziraata girdim. Beykoz ziraatına. Bir sene, bir ay, 45 gün oraya çalıştım. Olmadı. Yani o da yevmi az tuttu. Ondan sonra gittim İstinye'ye. İstinye'de tanıdıklar vardı. Akraba, dayımın akrabaları vardı. Onların taş ocağına başladım çalışmaya. El arabasından pislik ocaktan çıkarıyoruz. Ufak taşları, toprağı atıyoruz. Onlar verdi bana 2,5 lira yevmiye. Bir arkadaş dedi bana, Balta Limanı'nda bir iş var. Orada 4 lira yevmiye veriyorlar. Gel oraya gidelim. Hadi gidelim dedim. Bir sabah kalktık arkadaşlarla beraber, üç arkadaş. Doğru yayan Balta Limanı, para yok ki taksi tutalım da yatağımızı, yorganımızı götürsünler. Zaten bir yatak, bir yorgan var. Başka bir şey yok ki ne olacak? Bir kurbet adamı. Balta Limanı'na bir yaz çalıştık. Orada işte biraz para kazandım yani. Ondan sonra köye gittim. Memlekete, ama o sonra yani o sene büyük annem beni evlendirdi. Rize'de başka bir köyden bir kızı sevdi. Dedi bu bize gelin olur dedi filan. Gitti aldılar, anlaştılar aralarında. Abim ölmemişti o zaman, sağdı. Abim gitti, aracılık yaptılar. Hanımı bana gelin getirdi bir çocuk.
Aydın'ın Germence kazası var. Orada jandarmaydım karakolda. Jandarma, yazıcıydım. Karakol yazıcısı. Yani bir vaka olsa gelirdi, onların ifadelerini alırdık. Ben başçavuş idi benim amirim. Ben de onun yanına yazıcıydım. Yani beni seçti. İlk gittim, Azem'e gittik. 3 kişiydik gittiğimiz zaman. Sen dedi Lazoli, sen benim yanıma gel dedi. Bana Lazoli dedi. Bitti, terhis oldum, gittim memlekete. O kış kaldık. Tam 10. aydaydı, terhis oldum. Ondan sonra gene yazın nere kurbete. Gene geldi kurbete, kurbete çalışmaya. İstinye'ye başladım çalışmaya. Öyle zaman geldi. Ondan sonra tramvay dersine girdim. Beşiktaş garajına. 3 sene de orada çalıştım. Sonra benim birader askeri Kore'de yaptı. O terhis oldu. Geldiği zaman abi dedi, hadi köye gidelim dedi. Oğlum ne var köye? Ben burada çalışıyorum. İşim güzel. Bu işi bıraksam bir daha bu işe gelip giremem. Gidip taşıcıklarına mı çalışacağım? Burada kravat boğazına çalışıyorsun dedim. Sen git. Para lazımsa vereyim sana para. Yok beraber gideceğiz. Etti filan. Ha. Girdi kökümüzü. Aldı götürdü bizi köye. Bıraktı, istifa ettik oradan. Çıktık gittik köye. Kaldık bir kış daha. Ondan sonra gene kurbete. O ayrı gitti, ben ayrı. Ayrıldık bir sefer. Akbaba'da çalıştım. O köyden çoluk çocukla geldiğim zaman bu sefer orada çalışırken bu evi yaptım. O taş ocağından taş taşıdım buraya, para vermedim. Dayımın çocuğuydu o da, akraba. Taşları götürdük beraber yaptık. Bizim akrabalardan da ustalar vardı. Onlar bir gün toplandılar, geldiler bunun temelini attılar. Duvarını işlediler. Piriket aldım, 1000 tane piriket. Onu ördüler. Üzerine beton attık.
Yani çocuklar yardım ettiler bana. Onlar yaptılar. Ben yapamazdım ki. Param nereye var? Çalışayım oraya 7 lira yevmiye lan. Sultan Aziz Caddesi burası. Fakat burada o zaman vardıysa 100 tane ev vardı. Fazla yoktu. Ama bu yol araba geliyordu ama at arabası. Taksi, büyük kamyon gelirdi, taksi gelmezdi. Çünkü Arnavut kaldırımından yapılmış. Şu iki ağacın arası böyle taş idi. Su onun içinden aşağı akar giderdi. Ama şimdi tabii bozdular. Belediye girdi oralara. Bu şimdi elektrik girdi, gaz girdi, su girdi derken yolu birkaç defa şey, orada bir ağacımız da yeni yıkıldı. Yalnız dedim ki çocuklara ben haca gitmek istiyorum. Annemle beraber haca gideceğiz. Ne diyorsunuz? Git, param var mı? Gönderelim mi? Ya para var bizde de. Sen bana şey edin, müsaade edeceksin. Çünkü parasızım benim değil ki ben kazandım yedim. Kabul ettiler. 83'te, 82'de pardon. Almanya'ya gittik. Hacca gittik hanımla beraber. Allah kabul ederse gazımızı yaptık, geldik. 2 sene sonra tekrar ben Ömre'ye gittim. Bir arkadaşım Hacı da dedi ben de geleceğim. Hacı rahatsız oldu. O gelemedi. Bıraktım. Ben arkadaşlarıma gittim Ömre'ye. Ömre'ye yaptık, geldik. 2-3 sene sonra bu sefer hanım ya ben gidemem. Hadi gidelim. Bir de Ömre'ye gittik. Hacı'yı bir daha getirdim.
Çınarlar çok eski, padişahdan kalma. Fakat ev az vardı. Bunların hiçbiri yoktu. Şurada ev yoktu, orada yoktu. Burada ufak bir kulübe vardı. Buralar ev yoktu. Burası bir Beykoz'da bir esnafın idi. Satıyordu. Dedim satma. Bunu bana ver. Buraya bir cami yaptıralım. Anlaştı, parasını yarısı senin, yarısı benim. Kaç para? O zaman 4.000 liraya aldık onu. 2.000 lira para verdim ona. 2.000 lirası da benim. Yeri hanımım sattı, 5'i birlisini de aldım burasını. Sonra ya cami yaptık. Milletin parasından, benim paramdan değil ki. Milletin parasından. Kuyruk falan bir şey yok idi de vardı şöyle bir şey. Bazı mallar bulunmuyordu. Herif gidiyor işte adamını buluyor, alıyor. Mesela tüp gaz. Çok adamın olacak ki bulacaksın, alacaksın. Yani öyleydi yani. Çok bir eksiklikler vardı ama parası olana göre bir şey yok. Parası olan her yerde buluyordu. Ben bir arkadaşla Cemal vardı bizim. Onunla beraber Edirne'ye gittim. 20 teneke zeytinyağı aldım. Yok, burada bulunmuyor. Geldim burada arkadaşlara da dağıttım birer tane. İyi, iyi ahbaplarımıza dağıttım yani. Anlatabiliyor muyum? Bizim pazar Beykoz'un içinde Yalıköy diye bir yer var, bir sokak var. Onun içerisinde iki sokak var. Birisi Malifatra, birisi de sebze tarafıydı. Orada pazardan alırdık. Bu köyümüzde de bizim herkesin bahçesi vardı. Bahçesinden yer içerdi. Bayramları hep giderdik birbirinin evine, komşulara bayramlaşırdık. Herkes bir kutu şeker alı götürürdü. Ya böyleydi. Şimdi o yok onlar. O bitti. Tabii ki büyük abim sağ olsaydı da bizim idare etseydi daha iyi olurdu tabii. Ama o da genç öldü. Askerlik yapmadan abim öldü. Babam öyle. Bizim sülalede yaşayan büyük annem 95 yaşında öldü. Annem 84 yaşında öldü. Ben de 89'a girdik. Allah kısmet. Bakalım biz ne zaman gidip öleceğiz.